Do, re, mi, fa, fenk, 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 fenk. Do, re, mi, fa, fenk, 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 fenk. Merhaba, merhaba.
Hayatım vallahi şaka gibisin yani. Sabah sabah nereden çıktı bu fafenk? Rüyanda mı gördün ya?
Ay aşkım nereden bildin? Gerçekten rüyamda gördüm. Ay neler yaptın bana rüyamda, neler neler. Ay şimdi sana anlatamam, çok utanırım. Çok ayıp, çok ayıp. Ay çünkü niye anlatamam? Henüz nikahlanmadık. Cazibe sana anlatırım bir ara. Kemal abin rüyamda bana neler yaptı, neler yaptı ya.
Tebrik eləyərəm Kemal abi. Bak uykusunda neler neler eləmişsin Simge ablama.
Sağ ol, eksik olma. Ne diyorsun ya? Kızım rüya bu. Ben nereden bileyim? Yani benim elimde olan bir şey değil. Hayatım e, niye utandırıyorsun kızı böyle fafenk falan diyorsun ya sabah sabah? Hem ayrıca rüyaların tersi çıkar yani.
Bakak görek Kemal abi tersimi üzümü.
Hayırdır hayatım? Nedir o elindekiler öyle ya?
Aa! Ne olacak ya, ne olacak? Gerdek nevresimlerimiz.
Ne?
Ne? Ay bir daha söyleyeyim isterseniz. Gerdek nevresimlerimiz.
Bir daha soruşalım.
Ne?
Ne? Ay Allah Allah Kemal kusura bakma ama yani senin odandaki o nevresimlerle yani kro kro öyle gerdeğe girecek değildim herhalde yani. O ne öyle ya, pembe pembe çok fena kız kurusu gibi.
Kusura kalmayın Simge Hanım ama kro kro.
Hayatım lütfen çok rica edeceğim, kusura kalma ama yani o nevresimleri e, bana annem hediye etti. Yani pembe gönlüm sende anlamında. Pembe de diyebilirsin yani.
Ay Kemal nikahtan önce yani kayınvalideyi çekiştirmek uğursuzluktur derler ama Aşure teyze çok zevksizmiş yani, çok zevksizmiş.
Hayatım bak canım, yani annemi çekiştireceksen de lütfen ismini öğren. Annemin adı Aşure değil, Arife. Arife.
Ay ne fark eder ya, ha Aşure ha Arife yani. Bir defa yakında ben anne diyeceğim ona, hiç karışıklık kalmayacak. Bana bak Cazi, şunlara bakar mısın ya? Şunlara bakar mısın? Nasıl? Nasıl şahane değil mi? Ay Hint ipeği bu, diğeri de e, kaşmir, acayip bir şey ya. Ay böceğim sen de bak, sen de güzelce bak çünkü geceliğin üzerimde fazla göremeyeceksin. Hemen çıkaracağım, hemen çıkaracağım.
<laughs> Tabii tabii yani fazla şeyini çıkarmayalım ama yani e, güzel güzeller güzeller de ben şimdi şeyi aklıma takıldı. Ya şimdi e, hayatım hani e, sonuçta evleniyoruz ama bu gizli bir nikah ya. Acaba diyorum bu gerdeği hani ilerleyen yıllarda babanın da haberi olacak ya. Hani o gerçek düğünümüzden sonra saklasak daha rahat olur diye söyledim. Hem de birbirimizi tutarız böyle daha iyi.
He he, ilerleyen belə yıllarda Hulusi Bey'in haberi olana saklayın. Bence Hulusi Bey ayıp olur. İlerleyen yıllarda gerdek eleyin. Gerdeği eleyin.
Ya babama ne benim gerdeğimden ya? Gerdek benim gerdeğim, gerdek benim gerdeğim. İstediğim gibi girerim çıkarım gerdeğime. Hayret bir şey. Hem ben dedim ki Tuti'de kalacağım akşam dedim. Rahat rahat gireceğim çıkacağım gerdeğime. Karışmayın ya bana.
Tebrik eləyərəm Simge Hanım. Belə çox ağıllıca bir fikirdir.
Böceğim.
Hmm.
Bak şimdi bak.
Bu da senin gerdek pijaman. Bak. Bak.
Affedersin ama hayatım sormak istiyorum. Acaba gerdeğe Medrano sirkinde girmeyi falan mı düşünüyorsun? Yani bu ne böyle palyaço şeysi gibi ya? Bu nedir böyle ya? Yani palyaço şeysi derken ooo kumaş da süper süper likralı.
Bakıram ki böyle gerdek pijamanız çok hoşunuza geldi Kemal abi.
Hayatım bir dur idare ediyorum işte Allah Allah bozulmasın diye ya. Öf. Hem ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu pijamayı giyen bir erkekle kimse fafenk yapmak istemez.
Ben isteyen bir kız tanırım. Adı da Simge ile başlıyor. Bununla girer.
Aa, ne konuşuyorsun öyle fısır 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 aranızda?
Şey hayatım, e, Cazibe de kumaşı çok beğendi. E, diyor ki Bursa işim ya olmazsa birkaç top alırım diyor.
Ya ne Bursa'sı ya, ne Bursa'sı?
Yeşil Bursa.
Teleferik.
E, çekirge falan.
Cantık.
Hacivat, Karagöz ne bileyim işte.
Ya ne konuşuyorsunuz siz? Anlamıyorum ben sizin kafa, ne kafasındasınız siz? Hayret bir şey ya. İthal bu kumaşlar, ithal bunlar ya. İthal hayret bir şey ya. Ay ben bak Cazibe, sen şu nevresimleri git de seriver. Seriver, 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 tamam mı? Bana bak, öne gel, öne gel, öne gel, öne gel. Cazibe, sen bilirsin. Sizin oraların şöyle şifalı şifalı otlarından bir şeyler kaynatıversek de Kemal abine içirsek de şöyle güç kuvvet olsun böyle.
Ha, elbette ki bilirəm belə Kemal abime arsenik kaynatırım ben. Belə güçlenir, kuvvetlenir ha.
Ay iyi gelir mi dersin, ne dersin?
Tam ihtiyacı olan şeydi böyle.
Ay ne iyi bir insansın sen ya, ne mübarek bir insansın. Bir küçük kızı mutlu edeceksin gerdek gecesinde ya, vallahi billahi ya. Bana bak, iyi ki seni Nedimem yapmışım. İyi ki seni Nedimem yapmışım.
Ne değil mi?
Nedime, Nedime.
Ne değil mi?
Ay Kemal abin söylemedi mi sana ya sürprizli haberi? Ya Tuti ile sen benim Nedimem olacaksınız.
Hayır, söylemedi.
Aa söylemedim mi ya? Atlamışım demek ki.
Ay Kemal yani var ya hayret bir şeysin ya. Ne biçim bir insansın sen ya. Bak kız mutluluktan kakalak gibi kaldı böyle böyle kaldı ya canım ya.
Vallahi Simge Hanım belə Kemal abimin toyunda beni Nedime elediğiniz için çok, çok teşekkür ediyorum ama yani bence ben yakışık almam. Nece olsa ben bir hizmetçi parçasıyım. Bence başka birini tapın Nedime olarak.
Bana bak. Biz de bayılmıyorduk herhalde Cazibe bizim Nedimemiz olsun, bizim Nedimemiz olsun diye. Hayret bir şey yani ama ne yapalım? Babam duymasın diye hiçbir kız arkadaşıma rica edemiyorum yani. Mecburen seni seçtik o yüzden. Anladın mı? Allah Allah, barış yapacak değildik herhalde Nedim'e.
Barış olmaz. Barış'tan Nedim olmaz. Barış'tan olsa olsa Nedim olur. O da zaten gerçekten çok saçma olur ya. Cazibe'dir. Cazibe candır. İyi tamam koşarken böyle olmaz. Cazibe olur, olur.
He, Kemal abi belə koşaraktan, Kemal abi koşaraktan belə gerde girerken ben senin belə sırtına vura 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 vurarak nece de olsa benden yaxşı olar belə koşaraktan vurarak.
<laughs> Canım ya. Bunun da bu zarafatlı halleri beni öldürecek vallahi billahi. Hadi hayatım gidelim, işe geç kaldık. Yamuldum. <laughs>
Tamam tamam oldu, şimdi gidelim de bana bak Cazi. Şimdi sen ne yapıyorsun biliyor musun? Benim o güzel gerdek nevresimlerimi güzelce seriyorsun ama çok güzel seriyorsun. Zeminin fafenge müsait olmalı. Bak bak bak. Bozuk para atacağım böyle, tamam mı? Bozuk para atacağım. Sekmezse tekrar yaptırırım, tamam mı? Öyle bir nevresim istiyorum. Öyle bir uygunluk istiyorum yani şey, tamam mı? Öyle olsun.
Seker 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 seker. Hadi gidelim, hadi gidelim.
Affedersin.
<laughs> Hadi biz kaçtık Cazibe.
Yahşi cazibe, Yahşi cazibe. Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem.